Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videoları serisinde AutoCAD programını temelden alarak iki boyutlu çizimler ağırlıklı olmak üzere komutları göreceğiz. Baştan sırayla takip ettiğiniz zaman kısa zamanda birçok şeyi öğrenmiş olacaksınız. Şimdi programımızın ekranını tanıyalım, arayüzü tanıyalım. Ekranı ilk açtığımızda, programımızı ilk açtığımızda bu şekilde görünüyor. Şuradaki siyah ekranda bizim çizim alanımız. Tabi bu arka plan rengi değiştirilebilir. Çok önemli değil. Şurada şerit sistemi var. Şeritlerde temel çizim komutları var. Drawing çizim komutları. Ondan sonra farklı işte özellikler, rengi, çizgi tipi, çizgi kalınlığı gibi çizginin rengini değiştirebileceğimiz, kalınlığını değiştirebileceğimiz komutlar var. Ondan sonra düzenleme komutları var şurada. Ve menüler var arkadaşlar. Menüler kısaca bir tanıyalım. File menüsü. Bu arada menüler, eğer menüsü şurada çıkmayanlar şuradan tıklayarak Show menu bar diyecek. Şu anda hide menu bar zaten göründüğü için hide menu bar dersem gizlendi. Bakın bazılarında ilk çıktığında bu yoktu. Şu anda menümüz gitti. Onu tekrar getirelim. Tıklayalım. Show menu bar dediğimiz zaman asıl bizim kullanacağımız menümüz ortaya çıkar. Bunları kısaca bir tanıyalım. File menüsünde işte yeni bir dosya açmak için, var olan mevcut olan bir dosyayı açmak için Open, Save farklı kaydet, Save as farklı kaydet, pilot yazdırma ile ilgili. Fazla detaylara girmiyorum. Edit düzenleme ile ilgili kes, kopyala, yapıştır komutlarının içerdiği menü var. View menüsü görünümle ilgili komutları içerir. Şu anda hızlı geçiyorum. Zaten yeri geldiğinde daha detaylı anlatılacak. Insert ekleme ile ilgili farklı formatta çizimleri AutoCAD'e aktarma ile ilgili. Formatı biçimi ile ilgili işte çizgi yazı stili, çizgi stili, ölçülendirme stilleri, birimler, kalınlıklar, çizim sınırları vesaire gibi ayarların yapıldığı bölüm. Tools araçlar. Lazım olan bir şimdi komutlar ekranda gördüğümüz komutlardan ibaret değil. AutoCAD'de birçok komut kullanılabilir. Bunlardan ibaret değil. Bunların araçları, araç çubuğu olarak tekrar ekrana getirmek için buradan Tools'taki Toolbars AutoCAD dediğimiz zaman örneğin burada Draw temel çizim komutlarını tıkladığımız zaman bakın geldi.
Onu şu şekilde eski klasik görünümde şu şekilde yan taraftaydı. Bu arada bunu da görmüş olduk. Lazım olursa buradan getirebiliriz. Aynısı zaten şurada var. O yüzden şu anda gerek görmüyorum. Çekip kapatıyorum. Yani bu şekilde getirebiliyoruz Tools'tan. Sonra arkadaşlar Draw temel çizim komutlarını içerir. Burada şeritin üzerinde olduğu gibi burada çizim menüsünün üzerinde de var. Aynı şekilde görebiliriz. Dimension ölçülendirme ile ilgili komutlar var. Modify, modifiye etme, düzenleme ile ilgili komutlar. Taşıma, döndürme, ölçekli olarak büyütüp küçültme, uzatma, trim, budama ile ilgili işte köşe yuvarlatma, köşe kırma vesaire, aynalama, öteleme vesaire, çoğaltma ile ilgili komutlar var bu menüde. Parametrik biraz daha ekstra constraint, birbiriyle ilişkili olarak çizimler yapmak istediğimiz zaman, örneğin iç içe aynı merkezli daire çizdiğimiz zaman bunlar hep aynı merkezde kalsın, birini kaydırdığımız zaman öbürü de kaysın dediğimiz zaman bu tür birbiriyle ilişkili çizimleri buradan yapabiliriz. Windows pencere, mevcut olan çizimleri burada Drawing 1, Drawing 2 diye veya ismini yazmışsak, ismini kaydetmişsek burada görünür. Help yardım menüsü ancak İngilizce olduğunu tahmin edersiniz. Express ekstralar, ekstra bazı çizim komutları vesaire var. Ekranımızın alt tarafına geldiğimiz zaman burada bir durum çubuğu var. Durum çubuğu arkadaşlar, örneğin şurada grid mod, ızgara modu tıkladığımız zaman ızgara görünümü gösterir. Snap belli aralıklarla yakalamak için, sonra orto dik çizmek için bazı bu komutlardan birçoğunu yeri geldiğinde detaylara gireceğiz. Şurada izometrik çizmek için, burada açıları belli açılarda açıları çizerken belli açılarda atlamasını sağlar. Örneğin şurada birer birer şu sağ tarafta açı çizilirken bunu biz ayarladığımız zaman settings dediğimiz zaman 90 dereceymiş. Mesela bunu 15 yaptığımız zaman OK dediğimiz zaman bakın her 15 derecede bir çizgi iz bırakacak. Onu gösteriyor. Bunu tabi pasif yaparsak o izi de göstermez. Show snapping göster referanslardan bir çizgi çizmek istediğimiz zaman şöyle diyelim. Referanstan kastı şu.
Bir çizgi çizmek istediğimiz zaman bakın şuradan bunun hizasından tracking yani iz çektirebiliyoruz. Ve bu şunu çektiğimiz zaman ikisini uzantısından çakıştırabiliyoruz. Bunun kolaylığı şunu aktif olmasından dolayı izleri takip edebiliyoruz. Obje Snap en çok kullanacağımız tuşlardan birisidir. Yardımcı tuşlardan birisidir. Obje Snap nesnelerin belli noktalarını yakalamak için. Örneğin işte uç noktası, orta noktası, daire varsa merkezinden yakalamak için. Tabi bu bir komuta girdiğimiz zaman, bir line komutuna girdiğimiz zaman örneğin çizgi komutu başlangıç noktasını istiyor. Nereden yakalayacağız? Diyelim ki merkezden yakalamak için bakın şuradan merkez çıktı. Orta noktaya gittiğimiz zaman şu anda orta noktası tanımlanmamış. Onu da gösteririz. Onu da şuradan tanımlarız. Sağ tıklayıp Object Snap Settings dediğimiz zaman uç noktası endpoint işaretli gösteriyor. Midpoint orta noktayı şimdi işaretledik. Artık orta noktayı yakalayacaktır. Bize lazım olanlar quadrant şu dairelerin dört tarafı, perpendicular dik, tangent lazım olur teğet, intersection kesişim noktası paralel, nearest en yakın nokta. Çok karışık olmaması için şunları şu anda işaretlemeyelim. OK diyoruz. Artık bu orta noktadan yakalar. Orta nokta, merkez, quadrant, bunlardan yakaladığını görüyoruz. Ve diğer komutlar da diğeri geldikçe burada yine bu durum çubuğu üzerindeki yardımcı tuşlar bunlardan ibaret değil. O da şuradan şuradaki çizgiye tıkladığımız zaman, evet şu anda bir ekran kaydedici ile ilgili pencere orada olduğu için tıklayamıyorum. Şuradan tıklayıp yanındaki tike işaret ettiğimiz zaman buraya eklenecektir. Şunu da anlatalım arkadaşlar. Bakın şu anda bu çizginin boyu 390. Bu bizim yani normal değil. Birebir gerçekçi değil. Biraz daha gerçekçi olması için bunun bir çizim sınırlarını belirlemekte fayda var. Ne demek çizim sınırları? Çizim sınırları şu. Aslında bu siyah ekran istediğimiz kadar çizebiliriz. Çizdik.
Çizdik, çizdik. Bunu istediğimiz kadar biz bakın kaydırdığımız zaman yani bir nevi sınırsız bir çizim alanı var. Ancak yazıcıdan çıkartırken bir problem yaşamamak için en çok kullandığımız kağıt tipini tanımlamamızda fayda var. Ben A4 kağıdını daha çok kullandığım için A4 kağıdını tanımlayacağım. Onu da şöyle yapıyorum. Format menüsünden Drawing Limit diyorum. Çizim sınırları. Sol alt köşeyi istiyor. 0,0 yazıp Enter'a basıyorum. Sonra 210,297 yazıp Enter'a basıyorum. Zoom komutunun Z'sini yazıp Enter'a basıyorum. A yazıp yani şuradaki all olmuş oluyor. Ya da buradan da tıkladığım zaman ekrana getirmiş olur. Bakın şimdi bir çizgi çizeyim. Bakın 130. Az önce aynı uzunluktaki çizgiyi görünüm olarak 390 milimetre gösteriyordu. Biz bunu ekranımızda şöyle bir dikdörtgen çizersek bize daha bir ön izleme sağlamış olur. Dikdörtgen diyorum. 0,0 Enter 210,297 yazıp Enter'a bastığımız zaman artık kağıdımızın çizdiğimiz sınırlar bunlar. Buna göre bu ön izlemeye göre buraya göre çizersek kağıdın neresinde yazıcıya çıkardığımız zaman sınırlara göre çıkart dediğimiz zaman kağıdın neresinde olduğunu görebiliriz. Evet, bununla ilgili ekranla ilgili şimdilik anlatacağım şeyler bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.